Merhaba arkadaşlar. Konumuz spor salonlarında, jimlerde ağırlık çalışırken eldiven kullanımı. Kullanmalı mısınız? Bence kullanın. Bu eldiven kullanımını sanki böyle basit insanlar, daha böyle zayıf insanlar, çıt kırıldım insanlar kullanıyormuş gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Hatta espriler de yapıyorlar. İşte eldivenin rengi cüzdanınla aynı renkte mi falan filan. Arkadaşlar, bir, eldivenin bir kere her şeyden önce birçok faydası var ağırlık çalışmalarında. Her şeyden önce elleriniz tertemiz olur. Zımpara kağıdı gibi eliniz olmaz. Elinizde su toplaması olmaz. Nasırlar olmaz. Ha, çok öyle eller seviyorsanız bir şey diyemem. Ancak bir kızın elini tuttuğunuzda en azından kız kaçmaz. Ben bütün spor hayatım boyunca bütün ağırlık çalışmalarında her zaman eldiven kullanmışımdır. Ellerime de bakın, ne nasır vardır, ne su toplaması, ne bir şey. Şimdi eldivenin faydaları. Bir, eldiven öncelikle ağırlık çalışırken elinize binen yükü azaltır. Buradaki yumuşak dokuya binen yükü azaltır. Dolayısıyla daha fazla ağırlık, daha fazla ağır basma şansı verir. Örneğin sırt çalışmalarında birçok kişide sırt kasları o kiloyu kaldıracak güce sahiptir. Ancak elleri acıdığı için yeterince ağır kilo kaldıramaz gücü yettiği halde. Onun dışında dediğim gibi dumbbell çalışırken preslerde, özellikle dumbbell preslerde, barbell preslerde elinize binen yükü azalttığı için daha fazla kilo basabilirsiniz. Eliniz acımaz. İkincisi kaymayı önler. Barı tuttuğunuzda, ağır kiloları tuttuğunuzda kaymayı önler. Çünkü bu eldivenler genelde deridir ve metal yüzeyde tutunumu yüksektir. Onun dışında buradaki wristband elinize, el bileğinize binen yükü azaltır. Dolayısıyla el bileği sakatlığı yaşamanızı önler. Dolayısıyla sakatlıktan kurtulursunuz. Çünkü el bileği sakatlığı ben yaşadım. Ganglion cyst çıktı bende. Sanırım uzun süre kullanmaktan dolayı doktorun dedi. Tam nedeni de bilinmiyor gerçi ama overuse, yani uzun süreli kullanma diye ben de tahmin ediyorum. Ameliyat oldum, bir süre spor yapamadım. Dolayısıyla el bileğini sakatladığı zaman bütün hareketlerde bacak hariç ellerinizi kullandığınız için dolayısıyla antrenmanlardan uzak kalırsınız. Eldiven seçimine gelecek olursak. Arkadaşlar, eldiven seçimi de çok önemli. Ben çok eldiven denedim. En iyisini bulmak için. Bu eldiven aldığım en iyi eldivenlerden biri. Neden?
Çünkü elleri koruma kısmı, buradaki pedler kalın. Yani şuradaki pedler kalın. Bakın bu eldiveni taktığımda bakın burası kalın. Burayı tutuyor. Burada bar bindiği zaman buradaki yükü azaltıyor. Tampon görevi görüyor. Buradaki ufak pedler grip tuttuğunuzda sırta çekişlerde, lat pull down'larda avantaj sağlıyor. Bu uzun grip ağır kiloya girdiğimde iyice sıkıyorum. Kiloyu bastıktan sonra tekrar gevşetiyorum. Avantaj sağlıyor. Bunun dışında arkadaşlar eldivenin buraya güzel bir aparat yapmışlar. Çektiğinizde rahatça buradan çıkıyor. Eldiven alırken pedlerin kalın olmasına dikkat edin. Wristband'inin, bileğinize sardığınız bandin uzun olmasına dikkat edin ki rahat el bileğini sarabilirsiniz. Arkadaşlar eldiven kullanımı acizlik değildir, mantık işidir. Bence çok da gereklidir. Kullanmanızı tavsiye ederim. Herkese bol şans.